Burası Keltepe. Hani Volçan'ın Karatepe'si dedikleri Karatepe, belgede geçen Keltepe, Karatepe. Şu anda oradan aşağıya doğru iniyoruz. Bakın bu gördüğünüz patika yol. Aşağıda bu patika yolu taşlarla dizili. Yani taş döşeme olarak birazdan göreceğiz. Her patika yol, ayrılan her bir kol farklı bir işe götürüyor. İnşallah hepsini videolayacağız. Yakaladıklarımızı. Bu baraj yeni basıldı buraya. Daha önce yoktu bu. Evet. İnmeye devam ediyor. Patikadan devam ederken, normal e, patika yoldan devam ederken buraya bir mezar bırakmışlar. Ölçmedik, bakmadık içinde bir şey var mı yok mu. Uzun da bir mezar. Yine altı yedi adım gelir. Ama sanki burayı kazmışlar, eşmişler, çöküntü var gibi duruyor. Mezarın en büyük işaretçisi zaten bakın bu taşları böyle dizmişler sağdan soldan, yukarıdan aşağıdan böyle. Yatsın uyusun yerinde. Patikadan aşağı inerken ee, şuna dikkat ettik. Her tarafta mezar var. Yani yukarısı tahta kilisenin olduğu yerde düz alan yer, e, Keltepe, Karatepe dediğimiz tam üst seviyede e, tahta kilise var. Tabii yıkılmış, şu anda yok. Alt taraf komple mezarlı. Şunu da devirmişler. Burada bir koltuk varmış. Koltuğun şu uç kısmında bir sivri bir taraf var. Görüyorsunuzdur umarım. O sivri taraf şuraya yön vermişti. Şu arada ufak bir mezar bulduk. Tepki de aldık. Güzel de tepki var. Bakın mezarları görüyorsunuz değil mi? Hepsini çevirmişler. Burası bir tepelik, tümsek. Burada tabii şu mezar böyle bir. Aşağıda bir mezar daha var. Gibi yukarıdan aşağı komple e, burası mezarlıkmış. Bakalım nereye kadar gidecek. Patikayı devam ederken daha önce tespit edilen bir yer vardı. Şimdi bu yerde gördüğünüz kaya böyle muska gibi üçgen şeklinde. Bu kayanın şu istikametinde bir para tespit edildi. Şimdi bunun işareti de buradaki üçgen. Tabii Volçan'ın belgesinde de geçiyor. E, patika yolların üzerine işaretli taşların altına para bıraktılar. E, bulunduğumuz bölgede Volçan'ın yaşadığı bir bölge. Yaşadığı derken askerden saklandığı, alelacele işler yaptığı bir bölge burası. E, bu da patika yolun üzerindeki bulunan işaretli taşlardan bir tanesi.
Bir taş gördük. Yuvarlanmış. Bu şuradan yukarıdan yuvarlanmış. Yeri belli zaten. Bayağı bir yuvarlanmış. Artık neresinden düştü bilmiyoruz. Ama ters dönmüş. Yani ters döndüğünü şöyle anlıyoruz. Burası aşağıdaki baraja kadar böyle düz bir şekilde inen bir hat. Hiç ağaç mağaç yok. Şimdi şurada iki tane yılan birbirine dolanmış bir figürü var. Şurada kanadı olan, şurada mesela kanadını göstereyim. Kanadı olan böyle boynu uzun bir kuş var. Burada da ufak bir kuş var. Yani hepsi ters duruyor. Ters durmasının sebebi bu taş yuvarlanmış ve ters gelmiş, ters düşmüş. Düştüğü yerde hemen göstereceğim. Düştü, herhalde koptuğu yer burası muhtemel. Taşın üzerindeki şu murç izlerini görüyorsunuz umarım. Taş buradan kopmuş düşmüş. Yani demek ki burada bir mezar var. Zaten içeri kayaların sokulduğu da belli. Burada bir mezar var. Burası en zirve, yani zirve derken aşağı doğru düz bir hatta devam eden bir boş kel bir yer. Hemen bu baş kısmında, yani tam hani e, e, sırt dediğimiz noktada. Patik yollar devam ederken herhalde bu mezarın işaretleyicisi bunlar. Ufak ufak su, sunaklar yapılmış taşın üzerinde. Patikaları takip ederseniz çok enteresan şeylerle karşılaşırsınız. Bizlerin karşılaştırdığı gibi. Şimdi hilal şeklinde olan kuru duvara indiğimiz hat üzerindeki bu patika yol. Bu patika yol zamanla taşlar aşınmış ama yer taş döşemeydi. E, taş döşeme yolların bir kısmı sağa bir kısmı sola derken e, dirseklerle ayrıldığını gördük. Her dirsekte bir mezar bırakmışlar. Her dirsek bizi bir e, işarete yönlendirdi. Burada da kuru duvar var. Şimdi kuru duvarın işaretçisi de bu. Bu yerdeki kaya. Şurada bir, hemen pardon. Şurada bir çıkıntısı var. Şöyle göstereceğim. Zaten kuru duvarı işaret etmiş bizi. Çıkıntıyı görüyor musunuz? Evet.
Evet, burası kuru duvar. Yani hilal şeklinde olan duvarın taşlarını sökmüşler tabii ki. Hani duvarın altında para vardır diyorlardı ya. İşte bu duvarın altında o para yok. Duvar burada başka bir şeyin işareti. Aşağıda yavrulu domuz var. Yavrulu domuzun işte bir parasının saklandığı duvar bu duvar. Duvar şu hat üzerinden gidiyor. Böyle oval bir şekilde gidiyor. Tabii patika yolu devam ederken tekrar bize başka şeylerle karşılaştıracak inşallah. Evet, patika yol devam ediyor. Bu aşağıdaki barajın kenarına indirecek bizi. Tabii bu eskiden barajın olduğu yerde ufak bir dere varmış. Bu tepenin sol tarafından da kuru bir dere aşağı devam ediyor. Domuzun bataklığı aşağıdaki barajın altında kalmış zaten. Evet, ufak ufak hızlı bir şekilde aşağı inmeye devam ediyoruz. Patika yol çok dik. Arkadaşlar tabii yolları daha önce açmışlar. Umarım gördüğünüz gibi. Çalıların hepsi dikenli çalı. Ama iyi olmuş yolları açmanız. Yolları açmanız iyi olmuş, evet. Şu anda patika yoldan çıktık. Patika yol soldan ve sağdan devam ediyor. Alttaki dereye doğru, yani suya indiriyor bizi. Burayı biz kendimiz patika yolu yaptık. Şimdi buradan Volçan'ın kırık salına ineceğiz. Oradan da yavru domuza, devirdiğimiz o domuzun taşı var. Daha önceki videolarda bahsettiğim taşı. Oradan da hemen derenin kenarından, barajın kenarından onun yanına ulaşacağız. Yol meşakkatli. Hani videonun dakikasını aldanmayın. Şu anda üçüncü saatteyiz. Yukarıdan aşağı iniyoruz. Evet. Yol böyle devam ediyor. Aşağıda görüşmek üzere. En son indiğimiz patika yol bu. Bu da Volçan'ın salı dersek. Ee, bu da kırık salı. Yani paranın üzerine attığı salın kırdığı taraf. Müsaade edebilir misin? Şöyle gösterelim. İndik. üç saat oldu. Yukarıdan aşağı inerken. Zahmetli bir yolculuktu. Şimdi yavru domuzun olduğu yere doğru geçeceğiz.
Sonra Kırıksalı geldiğimiz hattaydı bu e, patika yolunun devamında da işte bu bizim dikili taş var. Üzerinde yavru domuz anasının bulunduğu taş. İçine torpil koyup torpille taşın bir tarafını yarmaya çalışacağız. Mekan İran sınırı. Mekan İran sınırı. Yani Türkiye hudutlarında değiller. Arkadaşlar İranlılar. İnşallah başaracaklar. Takıyoruz değil mi?
Biraz soldan al da taşı da gör.
Evet.
Prize mi takıyoruz? Nasıl yapıyoruz?
Prize takacaksın abi direkt.
O kadar.
Evet. Bismillah de çalışıyor.
Çalışıyor mu hemen?
Bismillah de.
Tak abi.
Patikayı takip ederken böyle bir kaz veya ördekle karşılaştık. Bakın burada kanatlarını yapmış.
Taraftan böyle göster abi.
Kafayı böyle çevirmiş. Göz yok, kulak yok. Herhalde bunun altında mezar. Bir yere yön vermemiş. Oturmuş, ölmüş burada herhalde. Evet, buraya bir tane göz koymuş. Ama hani tek bir açıdan yakalayabiliriz dedikleri mevzu bu olsa gerek. Şimdi şurada taşın üzerinde şöyle bir geniş bir yarık var. Onun hemen şu arkasında kalıyor üçgen. Bir büyüteyim, görün siz de. Evet. Şimdi burada bir giriş var. Şunu koltuk taşı yapmış zaten. Şu koltuk taşı. Şu taşı böyle yarım daire gibi kesmiş. Muhtemel burada kuyuyla aşağı indiriyor. Çok derin değildir. Şunu da bir hayvan yapmış. Şu bakın e, dik olan kaya bak bir hayvan yapmış. Hayvanı oraya bırakmış. Zaten taşın sivri tarafı da döşeme olan tarafı gösteriyor bize. Muhtemel mezar. Tabii neyin mezarı? Üstü yosunlarla kaplı bir sürü taş var. Hani çözeriz ama göremiyoruz taşların üzerindeki işaretleri. Kesinlikle bizi bir mezara götürüyor. Burası kuru dere. Burası tam şelalenin yaptığı yer. Ustaca dizilmiş bir sistem.
Zaten şurada üç tane kayayı görüyorsunuz. Bir, bir, iki ve üç. Bunlar zaten girişi simgeler. Saç ayağı kayalar. Ya bu dere işte ee, işaretini göremedik dedik ama işte bakın burada işareti var. <coughs> Güzel bir kuş. Kuşun üzerinde de dikkat ederseniz X harfi var boynunda. Boyun tarafında, alt tarafında, yani ortam orada X harfi var. Suyun çatalında da bir yer vermiş. Suyun çatalı ne taraftaysa artık. Orada da bize bir iş vermiş. Yani X son nokta değil, haberiniz olsun. Karşısında böyle bir kaya var. Şimdi buradan bakınca herhangi bir şey benzetemiyoruz. Biraz daha açıyı değiştirirsek şöyle yılan. Ağzı açık bir yılan. Dili de dışarıda. Arkasında hemen böyle başını kaldırmış ürken bir kaya var. Burada da bir mezarı vermiş. Eğer o bayansa bu erkek mezarı. O işte e, sultansa bu kral mezarı. Bunu yılandan dolayı söylüyoruz. E, zaten işaretleri takip ettiğinizde işaretler size yeni işaretlerle kapı açıyor. Şimdi az önceki kuşun bulunduğu kaya şu kaya. Devam ettiğimizde bakın burada bir kuş daha var. Direkt su içer gibi duruyor. Yani buradan su geçerken su buna değer vaziyette. Taşın üzerinde yine ufak tefek işaretler var ama yosundan dolayı belli olmuyor. Bana burada bir giriş vermiş. Kesin. Bana burada bir giriş vermiş. Birazcık takip edersek bize başka ne verecek? Burada aşağıda kayanın içinde mezarı vermiş. Burası da az önceki yer gibi bir giriş zaten. Taşlar dizimden belli. Burası da bir giriş. Bu tarz kuru derelerde bu işaretleri yabana atmayın. Bakın burada yılan kafasını buraya çevirmiş. Burada da bir yılan var. İşler sırt sırta böyle devam ediyor.
Böyle bir işaret daha var. Şimdi bu tarz işaretlerin böyle çok ilginç kalmış işaret. Alttaki sütunu görüyor musunuz? Taşı böyle düzgün bir şekilde duruyor. Sütun biraz oynasa sütun zaten kesinlikle harç. Ee, şurada mezar yeri de var. Ya mezar simgesi de var. Şuradan herhalde girilecek muhtemel. Ya da bu taş kalkacak desem yine tehlike. Bu tuzaktır zaten. Aşağıya sen her halükarda ne kadar oynarsan oyna, bu taş illaki oynayacak. Oynadığı gibi de bu taş aşağı düşer. Yani kesinlikle işte bakın size en güzel bir tuzak örneği. Burası daha önce toprakla kapalıdır muhtemel. Gözükmüyordur. Zamanla açılmıştır. Yani düşünsenize. Şu anda ben bile e, ben bile şu anda risk altındayım. Az bir oynasa buradan kaçamazsınız. Birileri eşmeye çalışmış. Giriş aramış muhtemel. Taşın üstüne de bir bakalım. Taşın kendisine böyle kapak gibi duruyor da hani yalancı kapak. İhtimal vermiyorum kapak olacağını. Zaten bunlar kil kaya. Çok çabuk kırılabilen. Bütünlüğü sert ama kırılma esnası çok kolay kırılabilen bir kaya. Evet, burası da böyle bir kuru dere. Tuzağı gördünüz mü? Şimdi bu bir kasa olarak söylendi. Böyle dibe kadar görüyorsunuz umarım. Ama kesinlikle kasa değil. İki parça kaya var burada. İki parça kayanın bakın içinden su kanalı yapmış. Dirsek yapmış. Yani set yapmış. Setten sonra yine kanalı vermiş. Devam ettirmiş. Aşağı indirmiş. Aşağıda bir tane mihrap bırakmış. Kesinlikle kasa değil. Bu da bir işaret.